Herkese merhabalar. Üçgenin alanı konusuyla devam ediyoruz. Üçgenin alanını bulmak için üçgenin kenarı ile o kenara indirilen yüksekliği çarpıp sonucu 2'ye bölüyoruz. Örneğin üçgenimizin bir kenarı 8, o kenara indirilen yükseklik 6 santimetre olsun. Üçgenin alanını bulmak için kenar olan 8 ile kenara indirilen 6 yüksekliği çarpıp 2'ye bölüyoruz. Burada önce çarpma işlemini yapmak yerine önce bölme işlemini sadeleştirme şeklinde de yapabilirsiniz. Burada 8 ile 2'yi sadeleştirebilirsiniz. 2'yi 2'ye bölersek 1, 8'i 2'ye bölersek 4, 6 kere 4 24 şeklinde ilerleyebilirsiniz. Şimdi etkinlikler ile devam edelim. Yükseklik indirelim. Yüksekliğin uzunluğunu hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5 birim. Yüksekliğin indiği taban 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. Üçgenin alanını bulmak için 5 ile 8'i çarpıp 2'ye böleceğiz. Burada sayılar büyümesin diye 8 ile 2'yi sadeleştiriyorum. 2'yi 2'ye böldüm 1, 8'i 2'ye böldüm 4. 4 ile 5'i çarpıyorum 20. Burası 90 derece. Burayı yükseklik olarak düşünebiliriz dik açılı üçgende. 5 birim uzunluğunda. Yüksekliğin indiği kenar 9 birim uzunluğunda. Alanı bulmak için yükseklikle yüksekliğin indiği kenarı çarpıp 2'ye bölüyoruz. 5 kere 9 45 bölü 2'den 45 bölü 2 şeklinde bırakabiliriz. Veya 45'i 2'ye bölüp sonucu ondalıklı sayı olarak bulabiliriz. Kenarın uzantısına bir yükseklik indirelim. Yüksekliğin uzunluğunu hesaplayalım. 4 birim. Yüksekliğin indiği kenarın uzunluğu 7 birim. Alanı bulmak için yükseklikle yüksekliğin indirildiği kenarı çarpıp 2'ye bölüyoruz. 4 ile 2'yi sadeleştirelim. 2'yi 2'ye böldüm 1, 4'ü 2'ye böldüm 2. 2 çarpı 7'den cevap 14. Üçgenin alanını bulmak için yükseklikle yüksekliğin indirildiği kenarı çarpıp sonucu 2'ye bölüyoruz. Sayıların büyümemesi adına önce 8 ile 2'yi sadeleştiriyorum. 4 kere 19 76.
Yükseklik ile yüksekliğin indirildiği kenarı çarpıp sonucu 2'ye bölüyorum. Önce sadeleştirmemi yapıyorum. 11 çarpı 6'dan 66. Burada ise üçgenin alanı verilmiş. Bizden yüksekliği bulmamızı istiyor. Üçgenin alanını bulmak için yükseklik ile yüksekliğin indirildiği kenarı çarpıp 2'ye bölüyoruz. Bunun sonucu 48 olarak bulunmuş. 12 ile 2'yi sadeleştirebiliriz. 6 ile neyi çarparsam 48 olur. 6 ile neyi çarparsam 48 olurun cevabını bulabilmek için çarpmanın tersi olan bölme işlemini yapmalıyız. 48'in içinde 6, 8 kere var. Yine burada üçgenin alanı verilmiş. Bilmediğimiz bir kenar var burada. Bilmediğimiz kenara yükseklik dersek, yükseklikle yüksekliğin indirildiği kenarın çarpımının yarısı 15 olarak bulunmuş. 6 ile 2'yi sadeleştirelim. 3 ile neyi çarparsam 15 olur. Bu sorunun cevabını bulmak için ters işleme girmemiz gerekiyor. Çarpmanın tersi bölmedir. 15'in içinde 3, 5 kere var. 10 ile yüksekliğin çarpımının yarısı 50 olarak bulunmuş. 10 ile 2'yi sadeleştirebiliriz. 5 ile neyi çarparsam 50 olur. Bunu bulmak için 50'yi 5'e bölüyoruz. Yanda verilen üçgensel bölgede boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Boyalı bölgenin alanını bulabilmemiz için tüm üçgenden beyaz bölgeli üçgenin alanını bulup çıkarmamız lazım. Boyalı üçgenin alanını bulmak için büyük üçgenin alanından küçük üçgenin alanını bulup çıkaracağız. Büyük üçgenin alanını bulabilmemiz için büyük üçgenin yüksekliği ve tabanına bakalım. Büyük üçgenin yüksekliği 9 artı 6'dan 15. Tabanı ise 4 artı 6'dan 10 santimetre. Büyük üçgenin alanını bulmak için 15 ile 10'u çarpıp 2'ye böleceğiz. 10 ile 2'yi sadeleştirebiliriz. 15 ile 5'i çarparsam 75.
Şimdi beyaz üçgenin alanını bulacağız. Beyaz üçgenin yüksekliği 6. Yüksekliğin indiği kenar 10. 6 ile 10'u çarpıp 2'ye böleceğiz. 10 ile 2'yi sadeleştirebilirim. 6 kere 5, 30. Büyük üçgenden beyaz üçgenin alanını çıkardığımızda bulduğumuz alan boyalı alandır. Burada boyalı dörtgenin alanını bulmak için yine büyük üçgenin alanından küçük üçgenin alanını çıkaracağız. Büyük üçgenin yüksekliği 6 artı 6'dan 12, tabanı ise 6 santimetre. 12 ile 6'yı çarpıp 2'ye böleceğiz. Küçük üçgenin yüksekliği 6, yüksekliğin indiği taban 3. 6 ile 3'ü çarpıp 2'ye böleceğiz. Büyük üçgenin alanını buluyorum. 12 ile 2'yi sadeleştirebilirim. 6 kere 6, 36. Küçük üçgenin alanını buluyorum. 6 ile 2'yi sadeleştirebilirim. 3 kere 3, 9. 36'dan 9'u çıkardığımızda aşağıdaki dörtgenin alanını bulmuş oluyoruz. 27. Yanda verilen ADE üçgensel bölgesinin alanı 60 santimetre kare olduğuna göre burada duralım. ADE üçgenini belirleyelim. Bu üçgenin alanı 60'mış. Üçgenin yüksekliği verilmiş. Tabanını bulmamız lazım. 12 ile kenarın çarpımının yarısı alanı bize verir. 12 ile 2'yi sadeleştirebiliriz. 6 ile neyi çarparsam 60 olur? Bunu bulabilmem için çarpmanın tersi olan bölme işlemine geçiyorum. Kenarı 10 santimetre olarak bulduk. Şimdi EDC'nin alanını bulacağız. EDC üçgenini belirleyelim. EDC üçgenimizin yüksekliği 8, tabanı 10 santimetre. Alanı bulmak için yükseklikle yüksekliğin indiği tabanı çarpıp 2'ye böleceğiz. 10 ile 2'yi sadeleştirebilirim. 8 çarpı 5, 40.
BD'nin kaç santimetre olduğunu sormuş. Bu üçgenin alanını 8'i taban, 6'yı yükseklik olacak şekilde 6 çarpı 8 bölü 2 işlemiyle bulabileceğimiz gibi bu verilmeyen BD kenarını yükseklik, yüksekliğin indiği 10 santimetre kenarı, 10 santimetrelik kenarı taban olarak alarak da bulabiliriz. Her ikisi de üçgenin alanını verecektir. Burada her ikisinde de bölü 2 ortak olduğu için bölü 2'leri sadeleştirebiliriz. 6. sınıfta bu şekilde sadeleştirmeyi henüz görmediğimiz için normal işlemlerle de devam edebiliriz. Ben 6. sınıfta olduğumuz için normal işlemlerle devam edeceğim. 8 ile 2'yi sadeleştiriyorum. 6 çarpı 4'ten üçgenin alanı 24. Diğer tarafta ise 10 ile 2'yi sadeleştiriyorum. Elimizde h çarpı 5 kaldı. 5 ile neyi çarparsam 24 olur. Bunu bulabilmek için çarpmanın tersi olan bölme işlemini yapmalıyım. 24'ü 5'e bölersek cevabımız 4,8 çıkacaktır. Konu anlatımımız ve etkinliklerimiz burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın sevgili öğrencilerim.